Ruhun dili kelimeler değil, işaretlerdir. Ve ilahi enerjiyle uyumlandığında hayat sana fısıldamayı seçer. Bir sembolle, bir tesadüfle, bir rüyayla. Peki hangi işaretler gerçekten de yüksek bir enerjiyle o ilahi düzenle uyumlandığını veya rezonansa girdiğini gösterir? Şimdi bu işaretlere gel birlikte bakalım. Birinci işaret, tam ihtiyacın olduğu bir anda, tam aklından bir şey geçirirken bir cümle, bir video, bir söz bir anda karşına çıkar. Sanki görünmeyen bir el, al işte cevap burada, senin gözünün önünde demektedir sana. İkincisi, bedeninde bazı fiziksel işaretler meydana gelebilir. Özellikle kalp bölgende, kalp çakranda bir genişleme, bazen burada bir titreşim, bir algı, bu bölgede özellikle kalp çakrası bölgesinde bir sıcaklık veya bir soğukluk hissi, bedeninde bir ürperme, tüylerinin diken diken olması gibi bazı minik belirtiler bedeninde sana kendini gösterebilir. Bedenindeki bu ince titreşimsel değişimler yüksek bir enerjiyle hizalandığını da gösterir. Üçüncü işaret biraz değişik. Bulunduğun ortamın, içinde fiziksel olarak bulunduğun ortamın ışığı değişir. Evet, mesela otururken birden odadaki bir ışık sanki daha fazla yanıyormuş gibi. Hani o odada daha çok ışık varmış gibi hissedebilirsin. Bazen tam aksine ışık kısılıyor gibi de hissedebilirsin. Dikkatli olursan o ışıktaki ufak değişimleri fark edebilirsin. Bazen bir yerde durursun ve güneş direkt senin gözlerinin içine doğru gelir. Bazen bir ortama girersin ve ışık sanki seni hedef almış gibi üzerinde belirir. Bu da senin yüksek bir enerjiyle hizalandığının bir diğer enteresan ve güzel belirtisidir. Bu işaretleri fark etmeye başlamanın kendisi zaten yükseldiğini, yüksek bir enerjiyle rezonansa girdiğini gösterir. Bu işaretlerden birini fark ettiğinde dur ve içinden şükret ve teşekkür et. Sevgi ve ışıkla kal. Hoşça kal.